İnternette anonim olunabilir mi? Bu soruyu birçok defa alıyorum. Bir kısım internette anonim olmanın imkansız olduğunu düşünürken diğer kısım sadece V P N veya Tor kullanarak bunu başarabileceklerini düşünüyor. Ama iki taraf da haksız. Sorunun cevabı evet, internette anonim olunabilir ama düşündüğünüz gibi kolay değil. Anonim olmayı skala gibi düşünelim. Skalanın en sol tarafında hiç anonim olmayan, bütün bilgileri internette kolaylıkla bulunabilen birisi olsun. En sağ taraftaysa tamamen anonim olan ve internette yaptıklarını gizleyebilen, takip edilemeyen birisi olsun. İşte sağ tarafa doğru gitmeye çalıştıkça teknolojik aletlerde yapmaya çalıştıklarınız daha zorlaşacak. Belki çoğunuz için teknolojik aletleri kullanmak işkence haline gelecek. Bu videoda internette tamamen anonim olmanız için gereken beş seviyeyi göstereceğim. Dediğim gibi skalada sağa doğru gittikçe işler zorlaşacak ama sonuna kadar kalın. Çünkü en son seviyede anonim olmayı istemiyor olsanız bile son seviyeden öğrenecek çok şeyiniz olacak. Seviye bir. Çaylaklar için temel mahremiyet esasları. Skalamızın en solundan birazcık sağına geçebilmemiz için internetteki temel kuralları bilmemiz gerekiyor. Daha buradaki pratikleri bilmiyorsak ve yapmıyorsak üst seviyeye geçmemiz mümkün değil. İlk olarak tarayıcılardan başlayalım. Ne de olsa bilgisayarda zamanımızın büyük çoğunluğu tarayıcıda geçiyor. Birinci seviye tarayıcıdaki esas amacımız durduk yere web sitelerine bilgi vermemek. Sadece istediğimiz bilgileri vermek. Dolayısıyla ilk yapacağımız şey bir reklam engelleyici yüklemek olacak. Reklam engelleyicinizin sadece reklamları engellediğini düşünebilirsiniz. Ama aslında arkada sürekli sizi takip eden izleyiciler var. Fareniz nereye ne kadar gitti, hangi sayfada kaç dakika kaldı, bu tarz izleyicileri de reklam engelleyiciniz engelliyor. Firefox için uBlock Origin, Chromium tabanlı tarayıcılar için uBlock'u tavsiye ederim. Mümkünse tarayıcı olarak Firefox veya Brave kullanmanızda fayda var. Çünkü bu tarayıcılar üçüncü parti çerezlerin dolaşımını engelliyor. Peki bu durum neden önemli? Siz her web sitesine girdiğinizde web sitesi tarayıcınıza bir dosya kaydediyor. Buna çerez diyoruz. Mesela YouTube'a giriş yaptınız. YouTube sizin kim olduğunuzu hatırlamak için bir çerez dosyası oluşturacak. Kim olduğunuzu hatırlamak temel bir fonksiyon ve sitenin temel fonksiyonu için gerekli olan çerezlere birinci parti çerezler diyoruz. Bir de üçüncü parti çerezler var. Bunu genelde reklam şirketleri sizi takip etmek için kullanıyor. Herhangi bir siteye girdiğinizde bu reklam şirketleri o sitede çerez oluşturuyor ve bu çereze diğer web siteleri de erişebiliyor. Böylece sizin sürekli hangi sitelere girdiğinizi biliyorlar. Birinci parti çerezlere sadece YouTube erişebilirken YouTube'da oluşan üçüncü parti çereze herhangi bir web sitesi erişebiliyor. Firefox ve Brave bu durumu önlüyor. Bu seviyede hassas işlemlerimiz için gizli sekmeyi kullanacağız. Hassas işlemlerden kastım banka hesabınıza giriş yapmak olabilir. Genelde gizli sekmede diğer eklentilerimiz aktif değil ve daha sade bir halde bu işlemleri gerçekleştirmek sağlıklı olacaktır. Birinci seviyede dikkat etmemiz gereken başka önemli bir olaysa güçlü şifre kullanmak. Hesabınızdaki şifreleri insanlar kolaylıkla tahmin edebiliyorsa anonim olmayı unutmanız lazım. En az yirmi beş ve karmaşık karakterler içeren şifre oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Yalnız bu şifreleri akılda tutmak sıkıntı olabilir. Bu noktada bir şifre yöneticisi kullanmanız çok önemli. Şifre yöneticisi sizin yerinize kompleks şifreleri aklında tutuyor. Sizin sadece bir şifre tutmanız gerekiyor kafanızda. Eğer ki şifre yöneticilerine neden güvenmemiz gerektiğini bilmiyorsanız Bu konu hakkında daha önceden bir video çekmiştim. Şifre yöneticisine niye güveneyim? Bir yerde bütün şifrelerini tutmak ne kadar akıl kârı gibi bir düşünceniz varsa o videoyu izleyebilirsiniz. Bu videoda konuşacağımız çok şey olduğundan şifre yöneticisi detayına girmiyorum. Ama mutlaka şifre yöneticisi kullanın ve mümkün olan her yerde iki faktörü doğrulama açmayı unutmayın. Güçlü şifre koymak dışında da mail alias servislerini kullanarak maillerinizi gizlemek önemli. Her hesap için farklı e-posta adresi kullandığınızda hesaplarınızın birbirine bağlanarak çıkarım yapılmasının önüne geçmiş oluyorsunuz. Merak etmeyin, bütün bu oluşturduğunuz farklı adreslere gelen e-postalar sizin belirlediğiniz bir e-posta adresine yönlendiriliyor. Her hesap için farklı e-posta oluşturma işini Simple Login veya Anonity ile yapabilirsiniz veya başka bir sürü servis de var. Ben bu iki servisi seviyorum. Yine birinci seviyede sosyal medyada paylaştıklarınıza dikkat etmenizde fayda var. Çok eski hesaplarınız varsa girip istemediğiniz bilgileri silmeniz, eski profilleri temizlemeniz önemli. Aynı zamanda genel olarak herhangi bir sitede hesap oluştururken elimizden geldiğince minimal bilgi vermeliyiz. Mesela size güvenlik soruları sorulduğunda oraya gerçek bilgi vermenize gerek yok. Sahte bilgiler verebilirsiniz. Gereksiz veri toplama bildirilerindeki tik işaretlerini kapatmalısınız. Belki farkında değilsiniz ama birçok web sitesi buna izin veriyor. Kayıt olurken verilerinizi kullanmak istiyoruz diye tik işaretli geliyor. Siz o tiki mesela kaldırabiliyorsunuz. Olabildiğince sitelere kayıt olurken bu tarz nüanslara dikkat etmekte fayda var. Birinci seviyedeyken hangi mesajlaşma protokolünün güvenli olup olmadığını bilmek önemli. Örneğin S M S ve birçok sosyal medya uygulaması mesajlarınızı şifrelemeden saklıyor. Yani sunucu mesajınızı okuyabiliyor. Bunun önüne geçmek için uçtan uca şifrelemeli uygulamalar kullanmalısınız. Signal, Element bunlara güzel örnekler. Zordaysanız WhatsApp'ta kullanabilirsiniz ama WhatsApp'ın ana sorunu bir sürü meta veri bulundurması. Meta veriye ise ilerleyen seviyelerde daha fazla değineceğiz. E-postaların da güvenli olmadığını bilmek lazım. E-posta servis sağlayıcılarının yüzde doksan dokuzunda uçtan uca şifreleme yok ve bu nedenle mesajlarınız kabak gibi sunucularında duruyor. Bunun önüne geçmek için Tuta veya Proton Mail kullanmanızı tavsiye ederim. Mesaj attığınız kişiye hassas bilgi verecekseniz karşı tarafın güvenlik bilgisinden de emin olmanız lazım. Gerekirse bilgiyi paylaşmadan önce karşı tarafı bilinçlendirmelisiniz. Şimdi gelelim birinci seviyedeki farklı bir konuya, D N S'ler. D N S aslında nedir? Bizim alan adlarını I P adreslerine çevirmemizi sağlayan önemli bir protokol. Ancak düz D N S servisi kullandığınızda internet servis sağlayıcınız hangi siteye bağlandığınızı çok daha kolay görebiliyor. Bu işi zorlaştırmak adına D N S over H T T P S, D N S over T L S veya D N S Crypt gibi D N S şifreleme protokollerini kullanmanızı tavsiye ederim. Birinci seviyeden çıkış yapmamıza çok az kaldı ama çıkış yapmadan önce son olarak mobil hijyenimize de kısaca bakmamız gerekiyor. Çünkü telefonlar da hayatımızın büyük bir parçası. Önceden indirdiğiniz ama artık kullanmadığınız uygulamaları silin. Arada kurulu uygulama listenize bunun için göz gezdirmekte fayda var. Düzenli olarak uygulamalara verdiğiniz izinlere bakın. Bir uygulama gereksiz lokasyon izni istiyorsa vermeyin. Örneğin indirdiğiniz hesap makinesi lokasyon izni istiyorsa bunu vermeyin. Kesinlikle bir hesap makinesinin lokasyon iznine ihtiyacı yok. Telefonunuzda açık olan Bluetooth, N F C, G P S gibi ihtiyaç duymadığınız servisleri kapatın. Sadece ihtiyaç anında açın. Mutlaka ama mutlaka telefonunuza şifre koyun ve mümkünse bu şifre pin veya çubuk çizme olmasın, gerçek bir şifre olsun. Bu pratikleri uyguluyorsanız birinci seviyedesiniz. Tebrikler, birinci seviyede olmak kötü bir şey değil ve insanların yüzde doksan beşinden daha bilinçli bir teknoloji tüketicisiniz. Yalnız dikkat edecek olursak birinci seviye bir başlangıç ve birinci seviyede takılarak tamamen anonim olmamız mümkün değil. Dolayısıyla bir sonraki seviyeye geçelim. Seviye iki. Orta ölçekli koruma önlemleri. Seviye ikide tarayıcılara geri dönüyoruz ve burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Her işimiz için ayrı bir tarayıcı profili kullanacağız. Örneğin iş için ayrı bir tarayıcı profili, hassas işler için ayrı bir tarayıcı profili, kişisel işler için ayrı bir tarayıcı profili. Bu sayede bir tarafta yaptığımız işin diğerine bağlanması daha güçleşiyor ve güvenlik anlamında da bu pratik artılar sağlıyor. Eğer ki tarayıcı profilleriyle uğraşmak istemiyorsanız ve Firefox tabanlı bir tarayıcı kullanıyorsanız Firefox Multi-Account Containers'ı tercih edebilirsiniz. Bu eklenti tarayıcıda farklı profiller kullanmanıza gerek kalmadan aynı profil içerisinde ayrıştırma yapabiliyor. İkinci seviyede V P N kullanımı devreye girebilir. Bazı sitelere artık I P adresimizi vermek istemeyebiliriz. Bu noktada güvenilir bir V P N seçip sitelere V P N ile girmek önemli. Kullandığınız V P N'de kill switch özelliğinin olduğundan emin olun. Aniden bağlantınızın kesilmesi durumunda kendi I P adresinizin ifşa olmasını engelleyecek. Split tunneling özelliği de olsa güzel olur. Bu sayede eğer ki sadece bazı uygulamaların V P N kullanmasını istiyorsanız bunu sağlayabiliyorsunuz. V P N uygulamaları olarak Mullvad veya Proton V P N tavsiye ediyorum. Geçmişte V P N katman listesini yapmıştık. Nasıl V P N seçmeniz gerektiğini orada detaylıca anlatıyorum. Karta koyarım. İkinci seviyede insanlara dosya gönderirken dikkat etmemizde fayda var. Bir dosyanın içeriği ne kadar sizin hakkınızda bilgi vermeyecek olursa olsun meta veriniz fark etmeden sizin hakkınızda her şeyi söyleyebilir. Örneğin bir fotoğraf çekmişsinizdir. Fotoğrafta sizi belirleyecek herhangi bir şey yoktur ama belki meta veride lokasyon olabilir. Saat kaçta çekildi, hangi telefonla çekildi, nasıl bir ışıklandırma ortamında çekildi gibi tonlarca veri olacaktır. Bu durum sadece fotoğraflar için geçerli değil bu arada. Aklınıza gelebilecek her dosya türü için geçerli. Dolayısıyla dosyayı göndermeden önce bir meta veri silme yazılımından geçirip gereksiz meta verileri silmeniz iyi olacaktır. Son olarak ikinci seviyeden çıkmadan önce işletim sistemimiz hakkında daha bilinçli olmamız lazım. Kullandığımız işletim sistemindeki gereksiz telemetrileri ve veri toplama özelliklerini kapatmamız gerekli. Hatta mümkünse telemetri toplamayan bir Linux dağıtımına geçmek akıllıca olacaktır. Wireshark gibi uygulamalarla internet ağımızı tarayıp şüpheli bir şey var mı diye arada bakmak iyi olabilir. Onun dışında belki bu seviyede en önemlisi düzenli güvenlik güncellemelerini yapmak ve gereksiz uygulamaları sistemden silmek olacaktır. Gerekmeyen uygulamalara yönetici iznini kesinlikle vermemeliyiz. Seviye üç. İleri düzeyde anonim olma. Artık skalanın ortasına gelmiş bulunmaktayız. Zaten yukarıdaki teknikleri uyguluyorsanız ortalama bir bireyin çok çok üstünde mahremiyet ve güvenlik yeteneklerine sahipsiniz. Ama olay gerçek anonim olmaksa skalanın diğer yarısındaki yetenekleri elde etmemiz lazım. Artık bu seviyede Tor kullanmaya başlıyoruz. Neden V P N değil de Tor? Çünkü V P N'ler her ne kadar mahremiyetinizi arttırsa da merkeziyetçi bir yapıya sahipler ve V P N kullandığınızda V P N firmasına güvenmek zorundasınız. Tor ise sizi internette dolaşırken gerçekten anonim yapan bir araç. Her yeni bağlantı kurduğunuzda verileriniz üçe bölünüyor ve üç farklı ağdan geçiyor. Bu üç ağda verinizin sadece belli bir kısmına sahip. Dolayısıyla hiçbir ağ sizin hakkınızda tam bilgi sahibi olmuyor. Tabi burada biraz basitleştirerek anlattım ama geçmişte daha detaylı Tor'u konuşmuştuk. Onu da karta koyarım. Hal böyle olunca internette anonim olmak için Tor tarayıcısını indirip kullanmanız gerekli. Ama Tor'u kullanmaya başladık diye hemen kendinizi yüzde yüz anonim saymayın.
Tor'u kullanırken bilmeniz gereken iki önemli şey var. Birincisi, Tor tarayıcısı varsayılan olarak JavaScript'i kapatmıyor. Mutlaka ama mutlaka JavaScript'i kapatın. Sadece güvendiğiniz web sitelerinde açmanız gerekiyorsa Node nokta J S eklentisiyle JavaScript'i açın. İkincisi, Tor kullanıyorum anonimim diye düşünürken forumlarda veya internette kendiniz hakkında bilgiler vermeyin. Az önce konuştuğumuz seviyedeki mahremiyet prensipleri burada hala geçerli. Tor konusuna son olarak bütün ağınızı Tor'dan geçiren Tails O S gibi bir işletim sisteminde kullanmayı düşünebilirsiniz. Tails hakkında daha önceden bir video çekmiştik. Karta koyarım. Önceki seviyede farklı internet aktivitemiz için farklı tarayıcı profilleri oluşturmuştuk. Bu seviyede ise farklı işlerimiz için farklı sanal makineler oluşturacağız. Olur da bir iş için açtığımız sanal makinesi patlarsa diğeri patlamamış olacak. Dolayısıyla güçlü bir bilgisayarınızın olması ve birkaç farklı sanal makineyi rahat bir şekilde çalıştırabilmeniz önemli. Yine aynı şekilde iş için, kişisel işler için veya farklı işler için farklı sanal makineleri açacağız. Ve bu işi kolaylaştıran araçlar arasında Whonix ve Qubes O S yazılımları var. Bu yazılımları kendiniz detaylı inceleyebilirsiniz. Artık ileri seviyedeyiz ve ileri seviyede her şey için şifreleme düşünmemiz gerekli. İlk olarak kullandığımız bütün cihazlarda full disk şifrelemesi açıyoruz. Bu sayede cihazlarımız çalınırsa verilerimiz güvende oluyor. İkinci olarak gönderdiğimiz dosyaları G P G anahtarları ile şifreliyoruz. Hatta birisine mesaj atarken bile G P G anahtarları ile şifreleyip atıyoruz. Bunu kolaylaştırmak için Kleopatra yazılımını kullanabilirsiniz. Genel olarak bu seviyede herhangi bir veri paylaşımında şifrelemeyi düşünmeniz gerekli. Bu seviyenin son adımı ise anonim ödeme metotlarını anlamak ve kullanmak. Anonim ödeme metodu deyince aslında aklınıza tek gelmesi gereken şey Monero. Monero dışında kullandığınız kripto paralar tam anlamıyla anonimlik sağlamıyor ve kullanmak zorundaysanız kripto para karıştırma olayına hakim olmanızda fayda var. Seviye dört. Uzman düzeyde dijital görünmezlik. Bu seviyeye ulaştıysanız tebrikler. Hakikaten tebrikler. <laughs> Artık sizi tespit etmesi gerçek anlamda zor. Dördüncü seviyede ise artık internete hiç bağlı olmayan bir cihazımızın olması gerekiyor. Hassas veriler ve işlemler için ayrı bir bilgisayarımız olacak. Ama bu bilgisayarı her ne durumda olursa olsun internete bağlamayacağız. Olur da hava boşluklu sistemimizden başka bir sisteme veri aktaracaksak burada da dikkatli olmamız gerekecek. Çünkü internete bağlanmayan sistemimize gereksiz virüs bulaştırmak istemiyoruz. Bu seviyede telefon kullanıyorsak ki kullanmamayı gerçek anlamda düşünmemiz lazım. Gerçekten telefon kullanmamız gerekiyorsa Graphene O S'i yükleyebileceğiniz bir telefon olması lazım. Telefonunuzu Google servislerinden tamamen arındırmanız lazım ve sim kartı kullanmayıp telefonunuzun sürekli uçak modunda olması lazım. Ancak bu noktada telefonunuzun sinyal göndermediğinden emin olabilirsiniz. Diğer türlü telefonunuz sürekli sizin haberiniz olmadan baz istasyonuna veri göndermeye devam edecek. Yine dördüncü seviyede artık bulut servislerini kullanmıyoruz. Hiçbir bulut servisine güvenmeyip tamamen kendi bilgisayarımızda veya sunucularımızda barındırdığımız yazılımları kullanacağız. YunoHost, CasaOS gibi sistemleri kullanarak Nextcloud gibi araçları kullanabiliriz ve buluttaki herhangi bir yazılıma güvenmeyebiliriz. Mümkünse bu sistemlerin de sadece lokal ağda kalmasını sağlamamız lazım. Çünkü interneti açıyorsak güvenlik pratikleri konusunda ekstra dikkat etmemiz gerekecek.
Ve bir sistem internete bağlıysa daha fazla problem doğurma ihtimali var. Dolayısıyla mümkünse merkeziyetsiz altyapımızı lokal ağlarda tutmakta fayda var. Seviye beş. Kapsamlı operasyon güvenliği. Artık son seviyedeyiz ve gerçek anlamda anonim olmak istiyorsak kapsamlı bir operasyon güvenliğimizin olması lazım. Operasyon güvenliği dediğimiz şey kendi bilgilerimizi korumak adına kullandığımız sistematik yaklaşım. OPSEC kurabilmek için temelde üç şey bilmemiz gerekli. bir. Hangi bilgilerim korumaya gerektiriyor? iki. Hangi bilgilerim ne gibi durumlarda dışarı çıkabilir? üç. Bu bilgileri nasıl koruyabilirim? Aslında çok basit indirgemek gerekirse oturup sistematik bir şekilde bütün senaryoları düşünüyorsunuz ve bu senaryolara önlem alıyorsunuz. Buna da OPSEC diyoruz. Tabii anlayacağınız üzere herkesin OPSEC'i farklı olacaktır. Çünkü herkesin yaşadığı şartlar, sahip olduğu bilgiler ve bu bilgilerin hangi senaryolarda dışarıya çıkabileceği aynı değil. Bu yüzden OPSEC kişiye göre yapılmalı. Eğer ki yüzde yüz anonimliğin başarılmasını istiyorsanız tam anlamıyla kendi adınıza bir OPSEC oluşturmanız gerekli ve OPSEC oluşturmak için takip edebileceğiniz farklı sistemler mevcut. Bu konu hakkında daha detaylı bilgi edinmek istiyorsanız tehdit modelleme hakkında geçmişte çektiğim bir video var, karta koyarım. Bu videoda anonim kalmak için buluta güvenmek yerine kendi merkeziyetsiz sisteminizi oluşturmanın öneminden bahsettim. Yalnız bunu illa anonim olmak için yapmanız gerekmiyor. Bulut servislerine dünyanın parasını vermek yerine kendi bulutunuzu kurarak cebinizden de kurtarabilirsiniz. Bu videonun sponsoru Hosting Dünyam size kaliteli V D S ve V P S çözümleri sağlayarak kendi merkeziyetsiz bulutunuzu kurmanıza olanak sağlıyor. Hosting Dünyam'ın sunduğu seçenekler arasında Intel ve Ryzen işlemcili V D S'ler seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz V D S'lere özelleştirme imkanı sağlıyor. Örneğin seçtiğiniz paket özel ek RAM, disk, C P U çekirdeği gibi özelleştirmeleri satın alabiliyorsunuz. Böylece sunucunuzu tamamen isteğinize uygun bir hale getirebiliyorsunuz. Kurulum aşamasındaysa Ubuntu, FreeBSD, Windows, Debian dahil olmak üzere birçok işletim sistemini tek tıkla seçip kurabiliyorsunuz. Sunucular Tier üç standartlarına sahip veri merkezlerinde barındırılıyor. Bu da demek oluyor ki sunucularınız elektrik kesintilerine karşı yüksek korumaya sahip. bir gigabit porta sahipsiniz ve sunucularda trafik limitlemesi yok. Dilerseniz de on aylık ücret ödeyerek on iki ay kullanabiliyorsunuz. İstanbul lokasyonunda çalışan kaliteli V D S'ler satın almak için açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Bu videoya sponsor oldukları için Hosting Dünyam'a teşekkür ediyoruz. Gerçek anlamda anonim olmak bu yüzden zor. OPSEC belirlemek ve bu OPSEC'e sadık kalmak için konu hakkında çok bilgili birisi olmanız lazım ve çoğu hacker bu konuda patlayabiliyor. Geçtiğimiz aylarda kötü OPSEC'ten dolayı yakalanan hackerları konuşmuştuk. Kötü OPSEC'in size neye mal olacağını merak ediyorsanız hemen bu videoyu izleyebilirsiniz.